Sormayın kim olduğumu, ben bilmem, liderim bilir. Varlığımı, yokluğumu, ben bilmem, liderim bilir. Gözlerim hep ona bakar, kaldır der ellerim kalkar. Gül, menekşe nasıl kokar, ben bilmem, liderim bilir. Ne içip ne yiyeceğim, sırtıma ne giyeceğim, nerede ne diyeceğim, ben bilmem, liderim bilir. İçimdeki riyaları, süreceğim boyaları, göreceğim rüyaları, ben bilmem, liderim bilir. Sıkı tutarım aramı, ye derse yerim haramı. Süt beyaz, kömür kara mı? Ben bilmem, liderim bilir. Enim nasıl, boyum nasıl, fikrim nasıl, huyum nasıl, kullanacak oyum nasıl, ben bilmem, liderim bilir. Hasta mıyım, sıhhatta mı? Sadakatim ifratta mı? Otuz gün, ay mı, hafta mı? Ben bilmem, liderim bilir. Hicap nedir, örtü nedir? Kurt kuş, böcek börtü nedir? İyi nedir, kötü nedir? Ben bilmem, liderim bilir. Hürmetim tamdır zatına, minder olurum altına. Uyarım talimatına, ben bilmem, liderim bilir. Teslim ettim irademi, böyle yürür benim gemi. Varsa beynimi, midemi, ben bilmem, liderim bilir.